Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim bir on beş Kasım arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Fakat fincana geçmeden önce fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hemen mini bir açılım oluşturacağım. Ee, sizler için ben kartlarımı karıştırıyorum. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun efendim. Bu arada kişisel bakımı yapıyorum. Hala yorumlarda aynı soruyu okuyorum. Ee, kişisel bakım yapıyor musunuz diye soruyorsunuz. Evet yapıyorum fakat kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunu da altını çiziyorum çünkü tarot bir fal değil bir enerji okumasıdır. Ben de yaptırmak isterim. Ben de bakım e, yaptırmak isterim. İşimle ilgili, ilişkimle ilgili vesaire diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz efendim. Şimdi bir on beş Kasım arasına özel kapattığım fincanınızı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili akrepler. Bütün sıkıntılar gitti gibi. Oh, bir ferahlık bana bile geldi. Anlayın arkadaşlar, şöyle bir göz atsın. Bir fikir sahibi olsun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Şöyle bir göz attıysanız sizlere de daha fazla bekletmeden hemen kendi yorumumla başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi fincanı daha açtığımızda böyle bir e, içinizdeki bütün sıkıntılar akıp gidiyor. E, bunu gördük. Açtığımız zaman bunu gördük. Tabii ki şu anda hali hazırda ne probleminiz varsa, ne sıkıntınız varsa bunun yüzde yüzü bitecek. E, işte on beş Kasım'a kadar hayatınızda hiçbir sorun kalmayacak demek polyanacılık olur. Fakat bu süreçte hakikaten hali hazırdaki sıkıntınızla ilgili bir rahatlamanız, bir ferahlamanız olacağını söyleyebilirim. Üstelik bu rahatlama ve ferahlamada e, böyle birkaç dostunuzun ya da ailenizden böyle birkaç kişinin e, bir katkısı da olacak gibi. Yani ne demek istiyorum? Yani örneğin şu anda bir para sıkıntısı mı yaşıyorsunuz? Örnek veriyorum tamamen. E, böyle belki birkaç arkadaşınızdan ya da ailenizden birilerinden böyle bir destek görüp bir rahatlamanız olacak. Ya da e, ilişkinizde mi bir problem var? Yine böyle e, birkaç arkadaşınız belki size bu konuyla ilgili bir fikir verecek vesaire. Böyle bir e, bir şeyler düzene girecek. Yani böyle bir eşten dosttan alacağınız bir destekle ciddi oranda bir rahatlamanız, ferahlamanız olacak. Yani dostlarınızın olması tabii ki çok güzel ama e, dostlarınız varken öte yandan biri de var ki kuyunuzu kazıyor. Dikkat edin sevgili akrepler. E, siz onu da tabii kim olduğunu bilirsiniz. Akreplerin de yine altıncı hisleri zaten çok yüksek. Hisleri, duyguları çok yüksek. E, tahmin edersiniz ama o kişi şu anda böyle bir çalışma üzerinde. Yani örnek, yine örnek veriyorum, çalışan bir bireyseniz belki iş hayatınızdan birisi e, bir hata yapmanız için uğraşıyor. E, ya da yine böyle çevrenizden, sosyal çevrenizden birisi sizi bir hataya çekmeye çalışıyor. Yani kuyunuzu bir şekilde kazan biri de var. Başarabiliyor mu? Hayır. E, istediğini yapamayacak, Allah'ın izniyle yapamayacak. E, ama siz yine de böyle hani derler ya, arkanızı kollayın. Hakikaten kollayın. Hele ki bu kişinin böyle iş yerinizden biri olduğunu düşünüyorsanız işinizle ilgili aman böyle bir açık vesaire vermemeye çalışın. Ee, bakın küçük çaplı bir kutlamanız da var. Ee, belki de doğum günü zamanınız, belki bunun kutlaması. Ama bunun yanı sıra bana hani böyle doğum günü kutlamasının yanı sıra sanki böyle bir şey sevinip e, böyle birkaç kişiyle hani bir kahve içmek de bir kutlamadır. Yani bir şeyi böyle sevinçle böyle bir araya gelme, toplanma durumunuz var. Böyle bir kutlamanız var. Artık yine gönlünüzden ne geçiyorsa olsun. Dediğim gibi tabii ki birçoğunuz artık doğum gününüz sebebiyle ufak çaplı da olsa bazı kutlamalar yapacaktır. Ama bu bana daha ziyade böyle bir e, mutlulukla, bir sevinç haberiyle e, yapılacak bir kutlama gibi hissettirdi. Ve bakın bu süreçte böyle bir kaygılı e, bir enerjiniz var. Bir şey sizi kaygılandırıyor. E, belki yine parasal bir konu olabilir, yine özel hayatınızla ilgili bir şey olabilir. Şimdi genel bir bakım olduğu için çok detaylara giremiyorum. E, bu kaygınızın da aslında boş olduğunu, e, boş yere kaygılandığınızı da yine bu süreçte bir on beş Kasım sürecinde fark ediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki e, çok kafaya taktım, çok kaygılandım e, ama hani boşuna bu kadar kendimi üzmüşüm ve yıpratmışım diyorsunuz Allah'ın izniyle. Yani boşa, boş bir kaygı olacağını söyleyebilirim. İnşallah da bütün kaygılarımız, endişelerimiz hep böyle boş olsun zaten. Şimdi tabağa geçtim. Tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu ve genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını da bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Bu noktada hep aynı şeyi söylüyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu da önemli bir ayrıntı. Özellikle e, yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili akrepler. Şimdi böyle tabak <laughs> biraz daha aksın istiyorum ama bu burada kaldı. Neden? Hani bu sıkıntı buradan da gitsin istedim ama gidecek gibi de değil ki başta da söyledik zaten. Hani bütün problemlerinizin yüzde yüz hayatınızı terk etmesi on beş Kasım'a kadar bunun olması polyanacılık olur. Evet, yani bakın büyük bir oranda rahatlamanız var ama yine böyle ufak tefek de olsa bazı sıkıntılar var ki e, bu sıkıntılardan biri bir dil yarası olabilir. Yani biri sizi söylediği bir sözle üzmüş, kırmış olabilir ya da kıracak olabilir. E, önemsediğiniz, değer verdiğiniz biri e, ya da geçmişte kırdıysa e, bunu, bunu sürdürüyor olabilir. Yani hani özür dilememesi de ya da hatasını anlamaması da sizi yine bu süreçte üzüp sıkıntıya sokacak olabilir. Yani böyle bir dil yarası problemi görünüyor. Ee, bu açıkçası hani çok da böyle geçecek gibi, en azından on beş Kasım'a kadar geçecek gibi durmuyor. Bunun yanı sıra sevgili akrepler yine böyle bir göz nazar enerjiniz var. Ee, olmasa şaşarız. Her burçta, her içerikte karşılaştığımız bir şey. Ama akreplerde de çok sık karşılaştığımız bir şey. Yine böyle koca koca gözler var üzerinizde. Ee, hakikaten böyle birileri sizin iyinizi istemiyor belli ki. Ee, o, o sebeple tekrar ediyorum. Ee, bazı insanlara karşı siz onları zaten tahmin ediyorsunuzdur. Lütfen e, daha kapalı olun. Yani belki birçok şey paylaşmayın. En azından on beş Kasım'a kadar varsa böyle idealleriniz, hedefleriniz, e, onlardan bahsetmeyin vesaire. Çünkü hakikaten böyle bir nazar enerjiniz var ve nazar deyip de geçmeyin. Nazar dediğimiz şey de inanın ki e, hayatımızda birçok şeye blokaj koyuyor. Şimdi neden özellikle hayalleriniz, hedefleriniz varsa paylaşmayın dedim. Çünkü bakın burada e, kafanızda bir plan, bir hedef var ve yolun sonunda onunla ilgili bir başarı var sevgili akrepler. Bu e, yine işinizle ilgili bir durum olabilir. Belki e, yani çok basit, çok küçük düşünelim şu anda. E, bir yurt dışı planınız var. Böyle bir işte görmek istediğiniz bir ülke var. E, bu süreçte bununla ilgili güzel enerjiler olur. Yani örneğin pasaport, vize işinizi kolaylıkla halledersiniz. Ama bunu dillendirirseniz, bunu çok dile dökerseniz işte o, o kem gözler bu duruma blokaj koyabilir. O yüzden tabii ki bu hedef, bu plan e, benim tamamen bu hani verdiğim bir örnekti, yurt dışı. Bambaşka bir şey de olabilir. Ama siz benim ne demek istediğimi anladınız bence. Yani kafanızdaki hayallerle ilgili, planlarla ilgili, hedeflerle ilgili güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Ya da o hayallerle, planlarla ilgili güzel enerjiniz açık duruyor. O yüzden ne olur kimseye fırsat vermemek için, kem gözlülere fırsat vermemek için bu süreçte daha kapalı olun. Hedeflerinizi, hayallerinizi kimseyle paylaşmayın. Ee, güzel bir, iki, hatta üç tane peş peşe alacağınız çok güzel, sizi gerçekten keyiflendirecek. Belki sizinle ilgili, belki sevdiklerinizle ilgili çok güzel haberiniz de olacak gibi görünüyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan benim bu bakımlarımdan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de e, melek mesajı çekmiştim biliyorsunuz ki. Şimdi bu Özür dilerim, melek mesajı <laughs> dedim. Yani bazen kafam o kadar karışıyor ki önümdeki tarot destesini <laughs> melek mesajı diye yorumlayabiliyorum. Yani kafam o kadar dolu, o kadar yoğunum ki mini bir tarot açılımı oluşturmuştum efendim. Şimdi kartlarınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi de beğenerek beni destekleyin efendim. Ee, neden beni desteklemeniz önemli? Çünkü e, hem alma verme dengemiz için hem de benim motivasyonum için bu beğeniler ve yorumlar çok önemli oluyor. Bundan sonraki videoları hazırlarken en büyük motivasyonum bu beğeniler oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın sevgili akrepler. Çünkü artık her gün canlı yayın açıyorum. E, bu canlı yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Ben yayın açtığımda bildirim alabilmeniz içinse kanal bildirimlerinin açık olması lazım. Evet, şimdi sıkıldınız biliyorum benim bu her videomda aynı şeyleri tekrar etmemden ama gerçekten bu alma verme dengemiz için bunları hatırlatmam gerekiyor. Küç- küçücük de bir, bir bilgi vereceğim. Artık kanalımın abonelik yani e, kısmından ziyade ücretsiz şekilde abone olabileceğiniz kısımdan ziyade bir de üyelik butonu aktif oldu. Kanala aylık elli T L'ye üye olduğunuzda hem bana destek olmuş oluyorsunuz hem de kendiniz için bazı özellikler almış oluyorsunuz. Bazı e, ayrıcalıklarınız oluyor kanalda. Örneğin her canlı yayında soru sorma hakkınız oluyor ve sorunuz mutlaka cevaplanıyor. Ve bundan sonra sadece üyelere özel canlı yayınlarda açacağım ve e, bunun yanı sıra sadece üyelere özel içeriklerde yükleyeceğimi söylemek isterim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sıkılıyorsunuz ama benim de size kendimi aktarabileceğim tek alan burası. Şimdi kartlar bize ne anlatıyor? Kartlar aslında inişli çıkışlı ama güzel olan e, kısım daha yüksek. Bir kere parasal anlamda ve gönül ilişkisi anlamında gerçekten şanslı bir süreçtesiniz. Yani para enerjiniz de açık, aşk enerjiniz de açık. E, işsizseniz iş bulma olasılığınız yüksek. Aşksızsanız aşk bulma olasılığınız yüksek. E, var olan işiniz varsa o işte yükselme, daha çok kazanma enerjiniz yüksek. Ya da var olan bir ilişki varsa ilişkinin tamamlanması, e, daha iyi bir boyuta taşınması ihtimali çok yüksek. Bu anlamda şanslısınız. Ama gizli düşmanlıklar konusunda da ciddi bir uyarı var sevgili akrepler. Ee, gerçekten gizli düşmanınız çok. Gizli düşman nedir? Yüzümüze gülen ama arkamızdan iş çevirendir. Ve başarılarınızla alakalı hakikaten çok fazla gizli düşmanlarınız var. Başarılı olmayın diye uğraşan insanlar var. O durumla ilgili de dikkatli olun ki tıpkı fincan ve tabakta da söyledik. Bakın bu enerjinin birbirini bu kadar tutmasını da seviyorum. Fincan ve tabakta da zaten benzer şeyler çıktı. Arkanızdan kuyu kazanlar var yani. Onlara karşı dikkatli olun. Ve bu süreçte bir on beş Kasım arasında E, hem altıncı hissiniz çok yüksek olacak hem de bazı işaretler e, alacaksınız gibi görünüyor. Yani günlük hayatın içinde de bazı işaretler alabilirsiniz ilahi olarak. Rüyalarınızda da bazı işaretler alma olasılığınız çok yüksek. Bu da e, bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum sizler için. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.